Yo, hiç öyle değil. Annen olmasaydı ben her yere girebilirdim.
Anne, onaylıyorum ya da onaylamıyorum. Anne bak bir davaya kalk. Anne bana bak. Bir davaya kalkmayacak ha. Sakın.
Bu kadın düşmanla birlik olmuş, bana saldırma cüretinde bulunabiliyor.
Ulan, ulan iki cihan bir araya gelse ne sen o nareyle olacaksın ne de Zerrin Kaya'yla olacak.
Torunum değil, sen çıkacaksın. Sen buraya girmeyeceksin.
Lütfen dışarı çıkar mısın Deniz'e?
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde izleyicileri oldukça sert ve duygusal anlar bekliyor. Boran, yaşanan onca olayın ağırlığını artık taşıyamayacak hale geliyor ve sonunda Cihan'la yüz yüze gelerek hesaplaşmanın kapısını aralıyor. Diğer yanda Cihan ve Alya her ne kadar resmi olarak yollarını ayırmış olsalar da, aralarındaki bağın tamamen kopmadığını göreceğiz. Bu boşanma, ikiliyi beklenmedik şekilde birbirlerine daha da yakınlaştıracak. Boran, Alya'yı yeniden kazanmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışsa da çabaları sonuçsuz kalacak ve durum daha da karmaşık bir hale gelecek. Sadakat ise hem Boran'ın hem de Cihan'ın arasında sıkışıp kalacak, kimin tarafında duracağı büyük bir merak konusu olacak. Uzak Şehir dizisiyle ilgili daha fazla gelişme için kanala abone olmayı unutmayın.